Hocam e, revizyon ameliyatı ile ilgili sorular var.
Tamam.
Revizyon ameliyatı ne zaman yapılmalı?
Şimdi revizyon ameliyatı için ortalama aslında en e, bilimsel süre bir yıl geçmesi gerektiği.
Tabii tabii. Mecbur.
Ama bazen tabii altı ay sonra da yapıldığı oluyor ama benim genellikle önerdiğim hastalara ödemlerin tamamen oturduğu ve bir yıl geçmesi gerektiği. Yani bir yılın sonunda yapılan revizyon ameliyatları daha başarılı oluyor. Benim pratiğimde o şekilde.
Ben öyle uygun gördüm.
Fiyatları neden yüksek hocam?
Revizyonun fiyatları evet normal ameliyata göre yüksek, belki iki katı. Neden?
Her şey çok pahalı ya.
Çünkü burada bir aslında bir kıkırdak ihtiyacı doğuyor veya bir ikinci ameliyat ihtiyacı doğuyor. Ne yapıyoruz? Biz revizyon ameliyatlarında ek kıkırdak ihtiyacı duyuyoruz. Bu kıkırdağı nasıl sağlıyoruz? Ya hastanın kendi kaburgasından alıyoruz veya ithal kıkırdak şeklinde kullanıyoruz.
Yavrum, biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz. O kafanı çek de sıkışmasın bagaja.
Tabii bunların da bir maliyeti var. Hem ameliyatın var hem ithal kıkırdağın maliyeti var.
Şimdi kaç lira?
Ee, bir de tabii uğraş ve süreç daha uzun sürüyor. O yüzden revizyon ameliyatları normal ameliyatlara göre pahalı olması gayet normal.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.